Değerli misafirlerimiz, Milli Ekonomi Modeli Kongresi birinci oturumuna başlıyor. Ben oturumda konuşmacı olarak yer alacak olan değerli misafirlerimizi huzurlarınıza davet edeceğim. Daha sonra oturum başkanını çağırarak sözü kendilerine vereceğim. Birinci oturumumuzda konuşmacı olarak, tebliğci olarak yer alan Profesör Doktor Sayın Ömer Saraçoğlu, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Profesör Doktor Ruşen Quliyev, Azerbaycan Cumhuriyeti İktisadi İnkişaf Bakanlığı İktisadi Islahatlar Şube Başkanı. Sayın Mustafa Çınkı, Araştırmacı Yazar. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yakup Çiçek ve Oturum Başkanı, Bağımsız Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Selim Kotil Bey. Ben sözü Sayın Oturum Başkanı'na ve değerli tebliğci konuklarımıza vererek birinci oturumu açıyorum. Buyurun. Sayın Başkanım, bir saniye.
Sayın Başkanım, sizin oturuma geçmeden evvel üç dakikalık bir müsaade isteyeceğim.